Beşiktaş Kulübü de bu konuyla ilgili olarak teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'le yolların ayrılacağı yönündeki söylentileri yaptığı açıklamayla yalanladığı. Kulüpten yapılan açıklamada teknik direktörümüz Ole ile yollarımızı ayıracağımız ve ardından teknik direktör Nuri Şahin'le sözleşme imzalayacağımız iddiasıyla yazılı ve görsel medyada dış basın kaynak gösterilerek yayımlanan haberler asılsızdır. Camiamızın ve kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız ifadelerine yer verildi. Özellikle UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turundaki Shakhtar Donetsk maçlarında alınan mağlubiyetlerin ardından bu iddialar daha sıkça gündeme gelmişti.
Dış basında çıkan haber. Dış basında böyle bir haber var ama nasıl biliyor musun? Türkiye'de çıkmış.
Onu kaynak göstermişler.
Onlar onu almışlar. Bu acayip bir şey oldu. Daha da devam edecek yani. Bu salt Beşiktaş'la ilgili değil. Hep söylüyorum, genel temel sorun oldu artık. Genel sorun ana sorun haline geldi. Sosyal medya üzerinden yönlendirmeler başka noktalara götürüyor.
O zaman Tayfun abi, kulüp yöneticileri de, başkanlar, yönetimler, bütün kulüpler için söylüyorum, bu konuda taviz vermeyecekler ve dik duracaklar.
Dik duramazlar çünkü sosyal medyadaki bu tür hesapların çoğunu onlar besliyorlar. Kendi yöneticileri besliyorlar. Birebir biliyorum. Fenerbahçe'si, Galatasaray, Beşiktaş'ı, hepsi Trabzon'u birebir yönetiyor, besliyorlar. Yönetimde olan ya da dışarıda kalmışların kendi, bunu da birebir bildiğim için troll orduları var. Hiç.
O zaman rüzgar eken fırtına biçer diyeceğiz.
Aynen öyle ama işte bundan da bir şekilde şikayetçi olmaya çalışıyorlar ama şöyle şikayetçi oluyorlar. Görmüyor musunuz işte rakip takımın neler neler sosyal medyadan yazıyorlar yazdıklarını. O da diyor ki sen görmüyor musun sizinkilerini? Tamam ama siz besliyorsunuz. Besle kargayı örsün gözün hikayesi bu. Bu kadar basit. Çok net. Kulüplerimizin yönetim kurullarında yer alan başkan, başkan yardımcısı şu hiç fark etmez. Çok ciddi biçimde sosyal medyadan etkileniyorlar. Bir, sosyal medya üzerinden bir planlama yapıyorlar. İki, ve o sosyal medyadaki düzeni onlar organize ediyorlar bir şekilde, besliyorlar sosyal medyadaki ne idüğü belirsiz, bak bir kez daha altını çiziyorum. Ne idüğü belirsiz hesapları. Adam şöyle yapmış bak. Bilmem ne kulübü, bir kulübün adını söylemiyorum. Yazmış buraya, slash atmış, yanına gazeteci demiş. Nasıl bir gazetecisin sen ya? O kulübün gazeteci misin yani? Bir basit örnek verdim sana.
Ve bu çok sıkıntılı bir durum haline geldi.
Ya bir basit örnek verdim sana.
Yani maalesef sosyal medyada bu şekilde etkileşim içinde bulunan bazı insanlar basınla, yayıncılık ahlakıyla, etik ilkelerle hiç alakası yok.
Yo, onlar da öyle bir ahlak.
Öyle bir altyapı da yok, eğitim de yok, kültür de yok.
Onlar
Ama bu insanlar bayağı camialar içerisinde takdir de görebiliyor.
ya bak, diyor ki bak bir Nuri Şahin yazdım.
Yani işin vahim ve üzücü tarafı o zaten.
Of ne şey kazandım.
Ne derler? Takipçi kazandım. Görüyor musun Nuri Şahin? Ben yazdım ha bak görüyorum ne takipçi geldim. Biliyor musun Nuri Şahin de fena olmaz ha. Vay ya başlıyorlar Nuri Şahin.
Tayfun abi bizlere de biliyorsunuz işimizi öğretiyorlar. Size gazetecilik, bize spikerlik, sunuculuk, nasıl maç anlatılır, program sunulur, nasıl hareket edilir.
Ya Onur çok haklı. Bak, <laughs> öğretsin, şu anlamda öğretsin. Ya benim hala öğrenmeye ihtiyacım var. Ölürken de öğrenmeye ihtiyacım olacak. Şu anda da var. Öğrenmenin yaşı, anı, zamanı yok. Ama bana bunu öğreteceğin bilgisinden şüphe etmemeliyim.
Tabii.
Bana bir şeyleri aktarırken onun gerçekten dolu olduğunu, bana aktardıklarından benim feyiz alacağımı bilmem lazım. Aynı şey senin için de geçerli. Sokakta dolaşan senin 40 yıldır, 50 yıldır günlerce, aylarca, yıllarca uğraşarak verdiğin bu mesleğine bir saniyede ya öyle mi anlatılır ya bak ben sana hayatı boyunca spikerlik yapmamıştır. Hayatı boyunca kalem tutmamıştır. Yani ben hep şey diyorum, gece uyuyup sabah gazeteci kalkanlar var. Gece onun gibi bir şey yani.
Maalesef. Doğru. Devam edelim. Sabah gazetesinde Semih Kılıçsoy Cagliari'de. Evet. Beşiktaş Semih Kılıçsoy'un Serie A temsilcisi Cagliari'ye kiralandığını resmen duyurdu. Futbol İtalya ise 19 yaşındaki oyuncunun maliyetini haber yaptı. Anlaşmada 1 milyon euro kiralama bedeli ve 12 milyon euro satın alma opsiyonu olduğu, ayrıca sözleşmede 2 milyon avro bonus ve Beşiktaş için sonraki satıştan %20 pay maddesi yer aldığı belirtildi. Siyah beyazlı kulübün altyapısından yetişen ve A takımda 3 sezon geçiren genç yetenek 87 karşılaşmada 16 gol ve 9 asist kaydetti. Bir Türkiye Kupası ve bir Türkiye Süper Kupası şampiyonlukları yaşadı. Hayırlı olsun diyelim ve Semih için de inşallah bir gelişim dönemi olur. Futbolu yeni bir boyut kazanır. Çok daha güçlü bir biçimde milli takımımıza da uzun yıllar hizmet verecek bir oyuncu haline gelir. Çünkü bu potansiyel de var bu futbolcuda.
Ya bak en basit örneği Kerem Aktürkoğlu'dur. Kerem bence Galatasaray camiası nasıl bakıyor? Tukaka ilan edilerek bir anda dışlandı ve gitti. Ama Galatasaray'a da para kazandırdı. Ya bizim eski tabirle pertavsız deriz ya, evet. Büyüteç. Fatih Hoca, Fatih Terim onu büyüteçle arayıp bulup getirmişti. Yani o bir dönemi görün ya.
Tabii.
Erzincan'dan mı getirmişler?
Evet, evet.
Erzincan'dan. Oralardan geldi. Çocuk öyküsünü anlattı zaten nasıl olduğunu.
Ve 12 milyon euro ile değil mi?
Elbette ya, elbette.
Gitti.
Bu taraflara hiç bakmıyor. Bu tarafları hiç görmüyor insan. Aynı şey Semih için de geçerli. Tamam, Semih şimdi bence çok doğru bir karar verdi. Gidecek orada. Kafası daha sakin olacak. Şunu da düşünmeli Semih. Ben önemli bir oyuncuyum ve İtalyan Ligi'ne gidiyorum. İtalyan Ligi'ni beni tercih etti.
Zor bir ligden bahsediyoruz. Serie A'ya gidiyor. Serie A'daki en kötü takımdan en iyi takıma kadar bütün takımlar iyidir. Orada mücadele. Şimdi gelişimini daha yukarı alacak. Bu önemli bir şey.
Sert savunmalara karşı herhalde
Abi tercih edilmek de önemli bir şey. Şimdi 10 gün öncesine kadar aynada kendisine baktığı zaman başka şey düşünen Semih şimdi başka bir şey düşünecek. Kendini kanıtlama çok güzel bir şey. Beşiktaş'ta kendini kanıtlamış ama hoca bana forma vermiyor. Hoca benim farkımda değil pozisyonunda olan bir oyuncudan şimdi oraya büyük bir iddiayla gitmiş ama kendini kanıtlama zorunda olacak bir oyuncudan bahsediyoruz. Evet. Ve seneye bakarsın ki denecek ki Galatasaray Semih'i istiyor. Yine aynı şeyi mi söyleyeceğiz? Dönüp dönüp aynı noktaya geliyorum ya. Hakikaten ya ne kadar kötü bir şey ya. Kendi evlatlarımızı nasıl bu kadar kolaylıkla tekrar aynı şeyi söylüyorum, tukaka ilan edebiliyoruz ya.
hele genç oyunculara çok daha hoşgörülü olmak gerekiyor. Yine Milliyet Gazetesi'nden devam edelim. Böyle mi olacaktı Arroyo? Evet, o da genç bir isim Arroyo. Ben bu arada sevgili Tayfun abisin gazeteyi burada <laughs> açayım okuyabilirim bir an sandım ama ekrana baktığımda şu anda buradan daha rahat okuyacağım. Avusturya kampındaki 3 sınavda 11'de sahaya çıkan Keny Arroyo, Shakhtar maçlarında hiç süre alamadı. 10 numarayı Orkun'a teslim eden ve sosyal medyada taraftarların ağır eleştirilerine hedef olan Ekvadorlu oyuncunun ciddi motivasyon kaybı yaşadığı aktarıldı. Evet, bu motivasyon kaybı nedeniyle de beklentilere yanıt veremediği ileri sürüldü. Arroyo genç bir oyuncu, zaman zaman forma şansı bulmuştu. Devre arası transferlerinden biriydi. Ama henüz beklentileri karşılayan bir oyun ortaya koyamadı.
Ya bu gençlik dediğimiz delikanlılık.
18 yaşında bir oyuncu.
Evet, delikanlılık adı üzerinde delikan ya durmuyor yani. Öyle güzel bir karşılık ki bu. Gençlik, düşünsene seni transfer ediyorlar ve Türkiye'ye geliyorsunuz. Ole Gunnar Solskjaer'le çalışacaksınız. Çok önemli bir teknik adam seni istemiş, oraya gidiyorsunuz. Ya kendini 18 yaşında, 19 yaşındayken bu davet üzerine emin ol bak. Adın ne olursa olsun, hangi ülkeden geliyorsan gel, gençsin de kendini dev aynasında görürsün, tamam mı? Yani hep söylüyorum ya, vay be beni yakaladılar, gördüler. Ben zaten kendi kullandığım kornere gidip kafa atıp gol atan türden bir süpermenim falan diye düşünürsün. Öyle gelirsin. Ama
Tayfun abi 17-18 yaşında bize bir telefon gelip bey dediklerinde bile farklı <laughs> oluyordu.
sen ne diyorsun ya? O bambaşka bir şey ya.
Bey diye hitap ettiklerinde yani.
Sen bambaşka bir şeydir o ya. Ya öyle geldiniz, çok büyük bir kulübe geldiniz ama kulüp de seni alırken beklentisinin yüksek olduğunu sana hissettirdi. Şimdi burada hazım ortaya çıkıyor. Hazmetmek ortaya çıkıyor. Demek ki oyuncunun henüz ne diyelim hazmetme, bu uygulamaya reaksiyon verebilme mentalitesi hazır değildi. Hani bunu teknik ekipte Ya da kulübün psikologları da biraz belki hazırlayabilirdi ama geldiğiniz ülke, Türkiye'nin koşulları, İstanbul kenti, dil bilmeme, yeme içme, aileden o kadar fazla dış etkeni var ki mental olarak etkileyebilecek. Bunun sonucunda da bir noktadan sonra hoca ne yapsın? Hoca 30 tane oyuncuyla ilgileniyor.
Tabii.
Yani hepsine aynı önemde yaklaşması gerekiyor. İşin doğası bu. O da birazcık oraya bakmak lazım.
Evet, daha sonra Sabah gazetesine bakalım. Rıdvan Perez operasyonu. Şimdi Rıdvan ismi de hep Beşiktaş'ın gündemine geldi. Rıdvan Perez operasyonu. Jurasek'in performansından memnun olmayan Beşiktaş eski futbolcusu Rıdvan Yılmaz'la bir kez daha temasa geçti. Kartal sağ bek içinde Luis Perez'i gündemine dahil etti denilmiş.
Ya bunu anlamakta çok zorluk çekiyorum. Niye zorluk çekiyorum? Beşiktaş'ın ya ben hani Beşiktaş'ın oyuncunun performansından mutlu olmadığını, hocanın mutlu olmadığını düşünmüyorum.
Daha oyuncu bir maç oynadı diye herhalde, değil mi?
Medya mutlu değil performansından. Biz mutlu değiliz. Yazanlar, takip edenler, özellikle Beşiktaş haberleri yazanlar. Onlar şey bekliyorlar. Bizim medyamız, bak ayırt etmiyorum, bizim diyorum, ben de içindeyim yalnız. <laughs> Biz hemen şey bekliyoruz. Sol tarafta kim aklına geliyor? En iyi sol bek kim olabilir? Türkiye üzerinden gelen Roberto Hemen Roberto Carlos bekliyoruz. Gelenden bir transfer edilmiş. Arkadaş bir durun, daha iki tane hazırlık maçı oynamış. Bilmiyorsunuz ne olduğunu. Beşiktaş onu alırken CV'si ve geçmiş dönemki performansına bakarak almış. Daha yeni gelmiş ya. Uyum süresi var, başka şeyleri var. Anında bir maç ya da iki maçla sen Solskjaer'in ya da herhangi bir teknik direktörün bir oyuncuyla ilgili karar verebileceğini sanıyor musunuz? Eğer bir teknik adam bir maçla karar verebiliyorsa o zaman dünyanın en iyi transferlerini yapar. Bir maç seyreder, yarım saat, oh tamam alın gelin. 10 yıl sonra bu muazzam olacak. Yok böyle bir dünya. Yok. Bir durun.
Futbol zaten öyle bir oyun değil.
Tabii arkadaş bir durun ya. Bu bak bu benim vurgulamam. Tekrar tekrar aynı noktaya geliyorum. Gene sosyal medyası. Yeni geldi ya. 2 tane 3 tane hazırlık maçı oynadı. Ve o hazırlık maçında son hazırlık maçında yerini değiştirdi zorunluluktan. Başka yerde oynattınız. Bütün takım kötü. Bütün takım performansın çok altında. Bütün takım ne diyelim müdahale etmeyen, mücadele etmeyen ruhsuzlar ordusu gibi oynamış. Oradan bir tek oyuncuyu mu seçiyorsunuz?
Cımbızla günah keçisi dediğimiz.
Evet. Evet. Daha yeni gelmiş. Bekleyin arkadaş ya. Vallahi billahi.
Ben devam edeyim, o Sabah gazetesinde Perez'le ilgili kısmı da bir aktarayım tekrar.
Beşiktaş'ta sol bek Rıdvan'la ilgili gelişmeler yaşanırken Kartal sağ bek içinde La Liga 2 ekiplerinden Real Valladolid'den ayrılan Luis Perez'le temas halinde. Sözleşmesi sona eren ve serbest statüde olan 30 yaşındaki futbolcunun kendisine gelen teklifleri değerlendirdiği kaydedildi. Tecrübeli oyuncuyla Rus ekibi Rubin Kazan'ın da ilgilendiği öğrenildi. Beşiktaş'ın bu iki ismi 7 Ağustos Perşembe günü St. Patrick's'e oynanacak maça yetiştirmeye çalıştığı kaydedildi. Karşılaşma için listeler UEFA'ya verilse de son 24 saate kadar siyah beyazlıların iki değişiklik hakkı bulunuyor. Bu bilgiyi de aktaralım. Her iki bek pozisyonu içinde düşüncesi var siyah beyazlıların. Ve Beşiktaş'ın da bir kadrosunu rica edelim yine sevgili geniş kadroyu yönetmenimiz Yasin'den. Evet, şimdi Tayfun abi şunu söyleyeceğim. Takım planlaması diyoruz ya. Svensson sağ bekte çok iyi niyetli, önemli bir profesyonel ama bu sezon için zaten yeterli olmayacağı belliydi. Orada tek kaldı. Jurasek sıkıntılı başladı. Stoper bölgesinde evet Paulista şef stoper diyebiliriz ama ona kim eşlik etse şu an itibariyle mevcut kadroda çok da yeterli görünmüyor. Öncelikle kalede Mert güven veriyor ama savunma hattında neredeyse 3 bölgede de sorun var gibi.
Şimdi dün de bunu konuştuk, önceki günde. Bu lig başlayana kadar konuşulacak bir konu. Evet. Sonuçta Beşiktaş'ın sorunlu diyebileceğimiz çözüm bekleyen bir kadrosu var. Ama mesela şu anda bitmekte olan bir transfer var. Bugün sürekli yazıldığı için söylüyorum artık, yani bitme noktasında Beşiktaş'ta.
Ndidi mi?
Evet, yani Ndidi. Şimdi bak, aslında Beşiktaş yönetiminin, Beşiktaş teknik direktörünün bizim dışarıdan gördüğümüzün dışında çok doğru bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Nedir o doğru bir şekilde? Bir orta saha gönderdiniz.
Gedson gitti.
Gedson'u gönderdiniz. Para da kazandınız. Gedson'u gönderme gerekçeniz hocanın bugüne kadarki açıklamalarından yola çıkarak bulabileceğiniz nedir? Biraz yumuşak kaldığı biçimindeydi. Oradan bakın. Şimdi daha bir sert diyebileceğiniz, hani şey diyorlar bilmem 6'dan 8'e evrilmiş de 8'den 6'ya da ya bu rakamları ben çok, hani ben bir teknik adam değilim.
Evet.
Ben gördüğüm genel söyleyeyim. Sert ve Premier Lig yaşamış, deneyimi görmüş bir orta sahayı transfer etti Beşiktaş. Yani bir eksiğini ve olası sürekli oynayabilecek bir oyuncu transferini hayata geçirdi.
Leicester City forması giyen Nijeryalı Ndidi'den bahsettiğimizi tekrar belirtelim.
Aynen öyle ve bir oyuncu öyle şey, evet bence o da bugün açıklanır gibi geliyor bana.
Anlaşmaya yakın diyoruz ama değil mi? Bugün açıklanır diyorsunuz.
Bir kapı açıklaması gelir diye düşünüyorum. Yani sonuçta bu oyuncu gelmese bile en azından Beşiktaş'ın şu andaki transfer hedefini bir şekilde görebiliyoruz.
Evet.
Şimdi diyorum ya ben sana, öyle haberler çıkıyor ki Geçmişte de olurdu hep böyle. Ama şimdi artık aşırı derecede ben dalga geçiyorum. Artık otostopla geliyor diyorum. Nerede bu adam?
Otostopla.
3 ay önce yazılmış bir adam. O yok. O otostopla geliyor. Şimdi onları bir tarafa bırakıp şunu söylemek istiyorum. Bu transfer, Beşiktaş transferde çok ketum görünen bir kulüp şu anda. Özellikle Sayın Serdal Adalı. Oradan sızan ve reddedilmeyen bu isime bakınca öyle Beşiktaş'ın şu andaki arayışının vay efendim sola oraya olmadığını, biraz daha mücadele yapısını geliştirecek oyuncu transferi olduğunu görüyoruz. Son kaybetti, elendi iki Shakhtar maçına bakınca Beşiktaş'ın hiç mücadele etmediğini, yani tırnak içinde çıt kırıldım bir takım olduğunu, topa pek gitmediğini, teknik adamların hiç sevmediği türde bir takım olduğunu gördük, öyle değil mi? O zaman bu aldığımız oyuncu işe yaramadı, yerine bir sol bek bulalım değil burada. Asıl sıkıntımız olan bölgeleri takviye edelim durumu söz konusu ki onu da yapıyorlar şu anda. Mesela bir sol bek arayışı var. Pardon, sağ bek arayışı var. 3 tane oyuncuya gittiniz. Üçünde de sorun çıktı. O bitirmişti. Birinci olmadı. İkinciyi bitirmişti, havaalanından döndü.
İşte Osayi geliyordu, Semedo bir dönem.
Üçüncü de evet asıl Amerika'ya giden vardı. Adını şu anda hatırlamıyorum. Yani sonuçta kulüp bir transfer politikası güdüyor ve onu kendi ekonomik koşullarına uygun bir şekilde yapmaya çalışıyor.
Tabii kanatlarla ilgili olarak da hücum bölgesinde de Beşiktaş'ta sorunlar yaşanıyor. Klasik kenar oyuncuları bulma noktasında ve olanların da çok performans gösterememesi nedeniyle Beşiktaş problemli. Rashica'dan açıkçası daha iyisi olabilir mi diye biz de konuşmuştuk o Shakhtar maçları öncesinde. Rashica o performansı bir şekilde ulaşamıyor. Muçi sol kanatta deneniyor. Klasik bir kanat oyuncusu değil. Bunun zorlukları var. Joao Mario CV'si çok başarılı ama performansı çok düşük kalan bir oyuncu. İşte bir Rafa Silva var. Abraham'ı getirdiniz. Uluslararası bir oyuncu. Çok özel bir yetenek ama topu ona aktaramıyorsunuz ilk maçlarda görünen.
Şimdi bu dediklerine aynen katılıyorum. Ben bir teknik adam değilim. Teknik adam ifadeleri, araştırmalar üzerinde konuşmam çok yanlış olur ve biraz da abesle işgal olur. Yani düşünebiliyor musun? Yani 30 yıldır bu işi yapan, eğitimini almış insanların yerine oturup böyle yapma, böyle oynatma, bu çok mantıklı değil. Ama genel bir eleştiri getirebilirsiniz. Hocam böyle yaptınız.
Aksayan tarafları çünkü görüyoruz dediğiniz gibi.
Tabii denilebilir yani. Onun altını vurgulamak lazım.
Gene bir kadroyu rica ederim Yasin.
Ben işin başka noktasındayım. Durum tespiti yapmaya çalışıyorum. Pozisyon itibariyle vurgulamak istiyorum. Bir kere o kadar çok fazla, o kadar çok fazla işi bilen insanlar var ki sosyal medya üzerinden hepsinin bir yönlendirmesi var ki doğal olarak ortaya bir kaos çıkıyor. Ortaya bir kaos çıkıyor. Ya oyuncu modelleri üzerinden bir kaos çıkıyor ya uygulama üzerinden, yani sistemi 3-5-2 bilmem 4-4-2 yok 3 bu falan. Ya bak, Bir araya girip bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Fatih Hoca milli takım teknik direktörüydü. Tamam, 2008'di galiba. O zaman biz gidememiştik. Galiba 2008'di. Ama Almanya'da kamptaydık. Ben de milli takım muhabiriydim. Fatih Hoca 3. ya da 4. günü bizim bütün muhabirleri onun hani kozmik oda dediğimiz odasına davet etti ve neler planladığını bize anlattı gazetecilere. Dedi ki aslında hani bir rakam makam diyorsunuz, bir rakam yok. Yani oyun içinde değiştirirsiniz, buraya gider. Ama mesela ben dedi çok güzel dedi. Şöyle oynamak isterim. Bak 2 2 2 2 2. Yani 10 saha içinde kaleciyi bırak 10'u 2 2. Sonra da açtı çok güzel bir şekilde. Ama bu iki buradayken bu buradan gelecek falan. Çok güzel anlattı. Ve ben kendi adıma çok da feyiz almıştım. Söyleyeyim sana. Bizim Atilla Türker de vardı. Çıktık sonra üzerinde konuştuk falan falan. Ardından bu Fatih Hoca'nın yeni şey öyle değildi işte. 2-2-2 değildi ama bak. Bu bir ne diyeyim sistemin başlangıcı. Şimdi burada da öyle. Ya burada böyle oynarsa öyle değil. Hocanın kafasında elbette bir sistem kesin vardır yani. Ama bu sisteme en uygun oyuncuları alamazsanız ne yaparsınız? Sisteminizde değişikliğe gidip siz
Eldeki en iyi ya da eldeki en iyilerle oynayabileceğiniz oyunu oynamaya çalışın.
bir sistem değişikliğine gidebilirsiniz. Bu kadar Türkiye koşullarında bunu yapmak tam tersi bir şey. Türkiye koşullarında zor olan bu. Benim bir sistemim var. Sistemine göre oyuncu mümkün değil. 12 tane yeni oyuncu alacaksınız. Bizde 6 ayda bir hoca değiştiriliyor. Şimdi bak burada konuştuğumuz konu bu. Bu hocanın bir sistemi var mıydı? Bir bekleyelim biz. Bence hocanın da ne diyelim bir böyle sakinleşmesine bakalım. Ne düşünüyor? Hoca memnun mudur iki tane ortaya çıkan Beşiktaş teknik direktörü? Hiç memnun değildir.
Yani tabii kaotik bir ortamın kimseye bir faydası yok.
Tabii canım. Hiç. Ama biz körüklüyoruz. Onun altını çizeyim. Şimdi yeni gelecek transfer çok önemli bir transfer gerçekleşirse. Çünkü niye gerçekleşti?
Ndidi orta sahaya.
Son ana kadar oluyordu, olmuyor oldu ya Beşiktaş'ta çok o neden.
Aynen. Uçak biletleri alındıktan sonra bile olmadığını gördük.
Evet. Ama şunu da altını çizelim. Ndidi ile birlikte Beşiktaş'ın, hani bildiğim için söyleyeyim ben bunu. Bazı bölgelere çok ciddi girişimi var. Fakat dönüp dolaşıp şu noktaya geliyor Beşiktaş yönetimi de. Arkadaş benim bir bütçem var ya
Finansal plan, elden çıkartılacak oyuncular var.
ben var yamaz baba değilim ki diyor Serdar Hoca Başkan. Haklı.
Transfer harcama limitleri var.
Tabii canım birçok şey var yani.